Jill Price, Unutamayan Kadın. Jill Price, yüksek derecede üstün otobiyografik bellek veya diğer adıyla hipertimesti teşhisi konulan ilk kişidir. Bu nadir durum ona kendi hayatından özellikle 14 yaşından itibaren inanılmaz derecede fazla ayrıntıyı hatırlama yeteneği verir. 5 Şubat 1980'den sonraki hemen her tarih için o gün ne yaptığını ve haftanın hangi günü olduğunu şaşırtıcı bir doğrulukla söyleyebilir. Jill Price 1965 doğumlu ve hayatının neredeyse her gününü saniye saniye hatırlıyor. Ona 17 Temmuz 1992'de ne yaptığını sorun. Saat kaçta nereye gittiğini, ne giydiğini, ne hissettiğini hepsini anlatabiliyor. Bilim insanları onun beynini incelediğinde hafıza ile ilgili bölgelerin anormal derecede gelişmiş olduğunu buldu. Ama bu bir süper güç değil. Çünkü güzel anıları da acı verenleri de asla unutamıyor. Her öfke, her pişmanlık zihninde canlı bir şekilde tekrar tekrar yaşanıyor. Peki ya sen tüm hayatını hiç unutmadan yaşamak ister miydin? Yoksa bu bir tür ceza mı olurdu? Evet, dünyada bu yeteneğe sahip sadece 60 civarında insan olduğu düşünülüyor.